Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir deneyin içindeyiz. Deneyimiz ne? Evet. Şimdi şu görmüş olduğunuz yokuş, bu yokuş, evet bu yokuşu hiç gaz vermeden birinci viteste çıkacak mı bakalım. Evet. Şimdi bire hop taktık. Ayağımı gazdan çektim. Kendi iradesine bıraktım. Evet, şu an görüyorsunuz bakın. Hiçbir şekilde basmıyorum. Ve şu an araba gidiyor. Evet, şöyle ayağımı da şöyle çekeyim. Basmadığımı görün diye. Bu araba iki bin on beş model Ford Focus. Me- makyajlı kasa üç diye geçiyor. üç buçuk kasa hatta. O şekilde arkadaşlar. Evet, şu an yüzde on eğimi çıkıyor. Evet. yüzde yirmi eğim oldu. Bakın hiçbir şekilde basmıyorum. Motorda bir hırıltı olmaya başladı. Evet. Bu şekilde arkadaşlar şu an yüzde yirmi eğimle çıkıyor. yüzde yirmi eğimle. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde basmıyorum gaza. Araba kendi şu an hiç zorlanmadan çıkıyor arkadaşlar. Evet. Bakın. Görüyorsunuz mu? <laughs> Hiçbir şekilde gaz vermiyorum bak. Çıkıyor. <laughs> Maşallah ya. Abi Ford ya. Ford bak, hiçbir şekilde gaz vermiyorum arkadaşlar. Şu lambayı da yakayım daha belirgin olsun gaz vermediğim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yüzde yetmiş eğim oldu şu an. Arabada hiç tık yok arkadaşlar. Evet. Bakın. Görüyorsunuz mu? Bakın şu yokuşa hiç gaz vermiyorum. Helal olsun Ford'a. Gerçekten çıkacak mı? Çıktı. Kemerimiz de ötüyor. Şu kemeri takalım da sussun bari. Evet. Şu an çıktı arkadaşlar. Maşallah arabaya. Gerçekten maşallah. Görmüş olduğunuz gibi bakın şu yokuşu. Şu yokuşun şeyine bir bakın arkadaşlar. Eğimine, dikine. Yani şu an yüzde altmış eğimde. Ve yolun sonuna geldik. Hiçbir şekilde de basmıyorum. Ve çıktı. Çıktı gerçekten. Hatta yüzde altmış diyorum da belki yüzde seksene de meyil vardır yani. Gördünüz değil mi? Bakın çıktı. Helal olsun Ford'a. Gerçekten hakkını verdi. Aferin lan araba. Evet, şeye bakalım. Ee, tüketime yüzde yirmi sekizlik bir şeyle.
Evet, gazımızı verelim. Adam görüyor bizi. <laughs> Kızmasın. Vay be. Çocuğun binaya da geldim. İşte helal olsun Ford. Olursun, alırsın Ford, olursun Lord. Evet.